sekize bakalım. F doğrusal ve örten bir fonksiyon olmak üzere f fonksiyonu tanım kümesi eksi üç ile bir arasında, eksi üç ile bir arasında eksi iki x artı b'nin grafiği e, x'in katsayısı negatif, eğim negatif olduğu için bakın e, sola yatık olacaktır. Dolayısıyla bir kere şurada a sekizden nedir? Küçüktür. E, dikkat ederseniz f eksi üçün değeri f birin değerinden mutlaka ne olacak? Büyük olacak. Dolayısıyla f eksi üç sekiz olur. F bir de a olur. Olmak zorundadır. E, şimdi eksi üç koyup sekize eşitleyelim. F eksi üç eşittir altı artı b sekiz ise b buradan iki olur. Dolayısıyla fonksiyonumuz eksi iki x artı ikidir. F bir de a'ydı. F bir de sıfır olur. Buradan yani a sıfırdır. A çarpı b sıfır çarpı ikiden cevap sıfır olarak bulunur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.